Hepinize tekrardan merhabalar arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Ben Şeymanur Yavuz. Bugün sizlerle birlikte başlıktan anlamış olduğunuz üzere tırnak bakımımı yapacağım arkadaşlar. Yani ben haftada 2 kere bu bakımı uyguluyorum biliyorsunuz. Bir önceki videoda da tırnakla ilgili her şey videosunu çekmiştim arkadaşlar. Bunda da benim kendi yaptığım bakımımı uygulayacağım tırnaklarıma arkadaşlar. Sizi çok bekletmek istemiyorum. O zaman hadi hemen videoma geçelim. Arkadaşlar öncelikle tırnaklarımda görmüş olduğunuz ojeleri çıkarmakla başlıyorum. Öncelikle bu şekilde peçete alıyorum. Normalde ben pamukla yapıyorum. Ama bizde pamuk kalmadı. O yüzden ben de peçeteyle yapacağım ve asetonla siliyorum. Hemen. Evet, şu anda silmekle başlıyorum.
And when you're done, I make you do it all again. I said, oh my God, I see you walking by. Take my hands, my dear,
Evet arkadaşlar, ben silip hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, sildim ve geldim. Bu şekilde göstereyim sizlere. Sildim. Bu arada benim tırnaklarım çok daha uzundu ve hepsi kırıldılar biliyorsunuz. Bilmiyor olabilirsiniz, biliyorsunuz diyorum ben de. Hepsi kırıldılar arkadaşlar. Birkaç tanesi kırıldı, görüntüyü bozdular. Ben de hepsini kestim. Tekrardan bu şekilde uzadılar arkadaşlar. Bu arada bunlar benim kendi tırnaklarım. <clears throat> Takma tırnak vesaire hiç fazla bir şey kullanmıyorum. Sadece bunlar benim kendi tırnaklarım. Ara sıra takma tırnak aldıklarım da oluyor arkadaşlar. Şimdi bu şekilde ılık bir suyu önümüze alıyoruz arkadaşlar. Ilık bir su olacak arkadaşlar. Ne elinizi yakabilecek ne de çok çok soğuk olabilecek bir su. Tam kıvamında ılık olsun. Ve bu şekilde yarım bir limon gerekiyor. Yarım bir limona ihtiyacımız var arkadaşlar. Ben tırnakla ilgili başka bir tane de video çekmiştim. Zaten söyledim az önce. Onda da bakım yapıyordum arkadaşlar. Onda da karbonat, limon ve su kullanmıştım. Bunda ise karbonat kullanmayacağım. Çünkü ben genelde limon ve su tek kullanıyorum. Onda karbonat olduğu için karbonat da kullandım. Sade limonla da yapabilirsiniz demiştim o videoda arkadaşlar. Şimdi bu şekilde ılık bir suyun içine 5-6 damla, çok fazla da olabilir, çok az da olabilir, limon sıkıyorsunuz. Evet, bu şekilde.
Evet arkadaşlar. Bu şekilde limon sıkıyorsunuz. Bir dakika, buradan bir kağıt alayım. Bu arada çalışma masamda çekiyorum bu videoyu çünkü başka çekecek bir yer bulamadım. O yüzden burada çekeceğim. Şimdi arkadaşlar bu suyun içinde ellerimizi 10 dakika boyunca bekleteceğiz arkadaşlar. Ben şahsen kendi bakımımı yapıyorum. Sizler bu şeyleri uygulamakta zorunda değilsiniz. Bu benim kendi bakımım yani. Kendi rutinim olduğu için ben bunları uyguluyorum haftada 2 kere. Şimdi arkadaşlar parmaklarıma uygulayıp geliyorum. Arkadaşlar ve geldim. Henüz daha dakikam dolmadı ama sizlerle birazcık konuşmak istiyorum tırnak hakkında. Arkadaşlar bu benim bu uyguladığım saf su ve saf limon. Ben bu bakım yani tırnaklarınızı güçlendiriyor ve tırnaklarınızın uzamasını sağlıyor. Tabii ben tırnaklarımın kırılmasını önlemek için ve tırnaklarımın sağlıklı olması için bu bakımı yapıyorum. Yoksa uzaması falan boş yani benim için. Uzamak isterse gider takma tırnak alır gelirim yani. Uzaması boş benim için. Tabii tırnakları uzamak isteyenler çok kişi var. Uzamasını isteyenler. Ama bazı insanlar da uzamasını istemiyor. Şahsen benim tırnaklarım zaten haftada 2 kere uzuyor yani. Ben kesiyorum uzuyor, kesiyorum uzuyor. O yüzden benim tırnaklarım dengesi bozuk tırnaklar yani hemen uzuyorlar. O yüzden de bence bu bakım iyi geleceğini düşünüyorum tırnaklarınıza. Evet arkadaşlar 10 dakika oldu. Şimdi ise arkadaşlar tırnaklarımı kurutup geldim. Tam kurutmaya çalışmadım. Ojelerimi sildim, peçeteyle kuruttum arkadaşlar. Ha bu arada bunu belirtmeyi unutmuşum arkadaşlar. Tırnaklarınızı sakın ve sakın ojeyle bu bakımı uygulamayın. Ojeyle uygulasanız arkadaşlar tırnaklarınız zarar görür, hasar görür. O yüzden kesin ve kesinlikle hiç bu bakımı tırnaklarınıza oje varken uygulamayın arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar az önce buraya sıktığımız limonumuzun <laughs> limonu biraz daha sıkıyoruz arkadaşlar. Biraz daha sıkıyoruz. Çok az kalsın altında. Ve şimdi ise arkadaşlar bu limonu bu şekilde 10 parmağımıza ovalıyoruz arkadaşlar. 10 dakika boyunca yine bu da. Arkadaşlar videoyu duraklatacağım. 10 dakika boyunca tekrar açarım.
Arkadaşlar şu an 10 dakika oldu. Yani tabii 10 dakika olmak zorunda değil. Benimki 5 dakika falan oldu. Ama 10 dakika olmak zorunda değil. Yeter ki birazcık parmaklarınız yumuşasın, tırnaklarınız. Şimdi arkadaşlar tırnaklarıma biraz limon bulaştığı için tırnaklarımı hemen sıcak ılık suyla yıkayıp geliyorum. Evet arkadaşlar, şu an yıkadım ve geldim sizlere. Ve kuruttum da arkadaşlar. Çok iyi kurutmak çok çok önemli. Şimdi artık buna ihtiyaç duymadığımız için bu şekilde kenara alalım. Arkadaşlar ne yazık ki çalışma masam mahvoldu. Her neyse sonra ben yaparım. Önemli değil tabii ki. Ben sizler için her şeyi yaparım. Evet arkadaşlar, şimdi ise bu şekilde evinizde bulunan normal bir nemlendiriciyle ellerinizi nemlendireceksiniz yıkadıktan sonra. Şahsen ben öyle yapıyorum. Arkadaşlar bu benim el kremim. Ben farmasiden almıştım bunu ve Hindistan cevizli. Çok güzel bir krem, gerçekten çok memnunum. Bitince tekrar almayı düşünüyorum. Çünkü gerçekten elleri muhteşem yapıyor. Şimdi arkadaşlar hiç fark etmez markası, kremin şeyi hiç fark etmez. Evinizde hangisi bulunuyorsa elinize onunla nemlendiriyorsunuz. Çünkü bazı maddi durumu iyi olmayan arkadaşlarımız da var arkadaşlar. O yüzden evinizde bulunan kremle nemlendiriyorsunuz. Evet. Bu şekilde. Evet arkadaşlar, şu anda da elimizi nemlendirme aşamamız bittikten sonra son aşamamıza geçiyoruz. Tırnaklarımı oje yapacağım arkadaşlar. Bu şekilde iki tane ojem var. Farmasi'nin iki renkli ojesi. Biri 14 numaralı, biri 9 numaralı arkadaşlar. Bunları işte ben kararsızım hangisini sürmekle. Siz yorumlar yazmayı unutmayın. Ben bundan yanayım. Bu renk çünkü aşırı güzel bir renk. Ama bunu da sürmeyi seviyorum yani. Gösterebilirim bunu size. Bunun da rengi sadece biraz koyu. Bir dakika. Elim kremli olduğu için açılması da zor oluyor. Açıp geliyorum. Evet arkadaşlar, açtım. Bu şekilde bunun rengi. Bunun rengi böyle kahverengi. Bunun rengi de gri arkadaşlar. Bunu da açabilirsem. Açtım. Bunun da rengi gri arkadaşlar. Bu biraz bitti çünkü bunu çok kullandım ve slime yaparken de içine koydum. Slime'ım da bok oldu. O yüzden boş yere gitti.
Ojem. <laughs> Ağlama vakti değil tabii ki Şeyma. Kes sesini be. Sus. <laughs> Evet arkadaşlar, şimdi ben bu kararımı seçtim. Bu ojemi süreceğim. Çünkü bu bitti. Yani çok az kaldı altında. O yüzden kötü duracak. O yüzden bunu süreceğim arkadaşlar. Şimdi sürmekle başlıyorum ve herkes videolarında yorumlarda çok yazıyor. TikTok'ta, YouTube'da, Instagram'da vesaire çok çok yazıyorsunuz. Abla sen nasıl ojelerini taşırmadan sürüyorsun diye. Arkadaşlar ben ojelerim için hiçbir şey ekstra bir şey kullanmıyorum. Sürüyorum, taşmıyorlar işte. Bazen bu şekilde parmaklarımın şöyle kenarına bu şekilde bant yapıştırıyorum ve ojemi sürüyorum. Bazen ise normal sürüyorum yani. Ekstra hiçbir şey kullanmıyorum. Bazen bant kullandığım oluyor, bazen sade kullandığım oluyor. Şimdi arkadaşlar ojemi sürmekle başlıyorum. Burada hiçbir şekilde videoyu duraklatmayacağım. İyi izleyin burayı. Burası önemli aşama. Evet. Şimdi bu şekilde. Tabii ben elimi bir yere sabitlemeyene kadar yapamam. Bunlar biraz açık renkte ojeler arkadaşlar. Çok şey olmuyorlar. Çok görünmüyorlar. Tabii zaten bana da açık renk ojeler yakışıyor. Bu şekilde bir tanesini yaptım. Bu arada burası taşmadı. Burada benim derim kalkmış. Vitaminsizlikten mi neyden hiç bilmiyorum. Şimdi arkadaşlar sürüyorum. Benim tırnaklarım genelde sülalede, ailede çok beğenilen tırnaklar. Kankam filan arkadaşlarım çok beğeniyorlar tırnaklarımı. De bizim ailede tırnakları en güzel olan benim. Bu şekilde arkadaşlar oldu. Çok gözükmüyor dediğim gibi açık renkli oldukları için. Tabi bu daha çok gözükmüyor. Yani bu daha açık olduğu için daha çok gözükmüyor. Ama bu çok güzel bence bir renk oje. Şimdi arkadaşlar diğer ellerime de aynı şekilde sürüp geliyorum. Evet arkadaşlar onu sürmedim. Açık bıraktım, sürmedim. Konuşurken süreceğim. Bu arada arkadaşlar ben doğallıktan yanayım. Doğal olmak güzeldir her zaman. Doğal olmayı seviyorum yani ben. Doğal ve saf olmayı seviyorum. Bu parmağıma sürdüm arkadaşlar. Şimdi diğer parmağıma da süreceğim. Son 3 tane kaldı herhalde. Parmak. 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 <laughs> Evet, şu an sürüyorum. Ay.
Gerçekten çok soranlar oluyor. Sen nasıl hiç taşırmıyorsun? Ben de çok şaşırıyorum yani buna. Ekstra hiçbir şey kullanmıyorum zaten. Evet. Tırnaklarıma güzel bir bakımımı yaptım ve ojemi de uyguladım.
Hey guys, thanks so much for watching my cover of Girls Like You by Maroon 5.
Ve bu kadar arkadaşlar.
Make sure to give it a thumbs up down below and don't forget to subscribe.
Bu şekilde.
You can check out some more of my videos over here.
Bu tırnaklarımla da bir TikTok çekmeyi düşünüyorum herhalde.
And it's like really late now.
Bu şekilde.
It's actually early and it's 2:30.
Bence güzel oldu arkadaşlar. Kameradan çok gözükmüyor olabilir ama buradan çok çok doğal ve güzel görünüyor.
Thanks so much for watching.
Arkadaşlar videomun sonuna geldik. Videom bu kadardı. Sizler de lütfen kanalıma abone olmayı, videoma da like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bu arada merak edenler olur bence diye düşünüyorum. Bu videoda kullandığım malzemelerim sadece ılık bir su, limon, oje bu şekilde, aseton ve el kremi arkadaşlar. Bu kadar malzemelerimi kullandım. Tabii ben bu bakımı haftada 2 kere uyguluyorum. Yani bu benim bakımım yani. Ben bu bakımı kendi kafamdan tasarladım. İşte oje sürmektir, işte asetonla şey yapmaktır, işte nemlendirmektir, yıkamaktır, limon şey yapmaktır. Hepsini kendi kafamdan tasarladım arkadaşlar. Ve o gün bugündür yaklaşık 2 yıldır bu bakımı uyguluyorum. Ve o gün bugündür gerçekten tırnaklarım hiç kırılmıyor. Tırnaklarım çok sağlıklı ve tırnaklarım hemen uzuyorlar arkadaşlar. Sizlerin de bu uyguladığım bakımı sizlerin de uygulamanızı tavsiye ediyorum. Çünkü gerçekten çok güzel bir bakım. Dediğim gibi kendi kafamdan tasarladım. Tekrardan söylüyorum, kanalıma abone olmayı ve videoma like atmayı unutmayın. Hepinizi çok çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Can takipçilerim.
We at a party we don't wanna be at. Trying to talk but we can't hear ourselves. Pictureless, I'd rather kiss 'em right back. But all these people all around, I'm crippled with anxiety. But I'm told it's where I'm supposed to be. You know what? It's kinda crazy.